Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi kayıyoruz.
Şimdi
Yay!
Mister Bombastic, Bomba Fantastico.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bulut ve Kuzey'in bugün havuz partisi var, köpük partisi var, daha neler neler var. Yeter ki kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi Bulut ve Kuzey'in keyifli anlarını izleyeceksiniz.
Şimdi geliyorum.
Bakalım neler olacak.
Sonraki hayatımda gel.
Evet, şimdi kaydıraktan kayıyorlar. Onları bakalım neler geliyor.
Yok artık Lebron James.
Evet, kaydıraktan toplar geliyor.
Yay!
Toplarla beraber.
Nerede döksene.
Evet, Kuzey sen de dökebilirsin.
Ben de dökeceğim.
Tamam, Bulut döksün kaydıraktan topları. Dök bakalım Bulut. Dök bakalım. Dök bakalım Bulut.
Evet, şimdi sıra sende bir.
Evet. Şimdi kay. Şimdi kay bakalım. Evet, topları
Aaaa! Winner Bombastic Bomba Fantastico.
çocukların en sevdiği geliyor gene.
Bir, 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 bir.
Sırayla kayıp topların içine top havuzuna atlayacaklar. İşte bu.
Ben, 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 ben.
Tamam, o zaman şimdi şöyle bir oyun yapıyoruz. Yandan araba alıyorsunuz. İkiniz aynı anda arabaları kaydırıyorsunuz. Sonra da siz kayıyorsunuz. Hadi bakalım Bulut, seç bir araba. Seç.
İki tane.
İki tane kaydır arabaları. Kuzey sen de seç.
Komik bir şaka.
Evet, arabalar atladı. Şimdi Bulut'ta sıra. Atla Bulut. Kuzey sen hangisini seçtin?
Hadi görüşürüz sonraki Toga. Ben köpek balığıyım.
Tamam. Bulut bir köpek balığı oldu sonra. Hadi bakalım şimdi ne seçeceksin Bulut? Ne geliyor şimdi bize? Bakalım.
Arkadaşlar.
Ne geldi? Aa, bir neymiş o? Motosiklete bir kaplan. Hadi bakalım hangisi daha hızlı kayacak? Bir kaysınlar bakalım. Kaplan kaydı. E hani motosiklet? İşte motosiklet ve şimdi benim balinam geliyor.
Gel. Polina.
Balina geliyor. Bulut balina bize kaydı.
Sonraki hayatımda gel.
Aa, bu Kuzey bu sefer bir şey almamış kendine.
Su kafası.
Almadım tabii ki. Ustasına büyütüyorum.
Evet, şimdi Bulut kendi, Kuzey kendi kaydı. Hadi bakalım Bulut, bakalım sırada ne var, ne gelecek?
Komik bir şaka.
Ne gelecek, ne gelecek, ne seçecek Bulut bakalım. Bulut bize ne seçiyor arkadaşlar? Bakalım Bulut ne seçiyor bize? Hadi bakalım, Bulut karar veremedi. Aa, deniz yosunu almış. Hadi bakalım.
Televizyonu atma yakalayacağım.
At bakalım deniz yosununu. Deniz yosunu Bulut'tan önce geldi. Şimdi Bulut kaydı ve suyun içinde. Hadi bakalım şimdi Kuzey ne seçecek? Kuzey ne seçecek bakalım? Bakalım.
Seçmeyeceğim, ben atlayacağım.
Tamam, Bulut Kuzey seçmeyi tercih etti.
Sonra gel.
Şimdi Bulut ne seçecek bakalım? Bulut.
Aa!
Aa, Bulut bir Bumblebee arabası almış. Nasıl gidiyor? Wow, Bumblebee çok hızlı Arkadaşlar şimdi Bulut kaydı.
Bitti.
Evet, abisi gitti Bulut'u. Aa, Hot Wheels'ın dinozor arabası yakala Bulut. Ve yakalıyordu Bulut ama yakalayamadı.
Çekil bebeğim.
Şimdi abisi.
Ben geliyorum. Hatta kaptan.
Evet, şimdi Kuzey kaydı. Bulut bakayım ne seçecek? En hızlı arabayı seç Bulut. En hızlı arabayı seç, kaydıraktan hızlı hızlı kaysın.
En hızlı araba bu.
Hayır, en hızlı araba değil. Polis arabası. Hadi bakalım. Çok hızlı kayacak o.
Öyle mi? Komik bir şaka.
Evet. Wow. Yanlara böyle gitti.
Komik bir şaka.
Evet, Batman'in arabası. Batman'in arabası da çok hızlı arkadaşlar. Şimdi Bulut kaydı. Ve şimdi Batman'in arabası geliyor.
Komik bir şaka.
Batman'in arabası kaza yaptı. Evet arkadaşlar, şimdi siz şöyle yapıyorsunuz. En baştaki havuza gidiyorsunuz. Ben de arkanızı döneceksiniz. Oyuncakları saklayacağım. Sonra teker teker kim hangi oyuncakları bulduysa onları getirecek. Hadi bakalım.
İşte buldum.
Ne buldun? Kırmızı bir araba buldu Bulut. Wow, Bulut çok hızlısın. Evet, bulduklarınızı dışarı çıkartın. Tek tek gösterin bakalım kim ne buldu. Bulut, Kuzey ne buldu? Göster bize, istediğini söyle.
Bir tane köpek, bir tane Paw Patrol, bir tane de daha köpek, bir tane...
Evet, Bulut ne buldun? Göster bakalım bize şimdi. Bulut ne bulmuş arkadaşlar?
Aa, bir tane basla buldum.
Aa, bir tane Paw Patrol bulmuş. Paw Patrol.
Bir tane dinozor buldum.
Ne? Yeşil bir dinozor. Evet.
Aa, ne?
Başka bir...
Başka bir tane Batman'in arabası.
Evet, Batman'in arabası.
Görmek istiyorum. Ve araba.
Kırmızı bir araba. Kuzey hadi gözleri Bulut'u ver, biraz da Bulut bulsun.
Bu kadar.
Böyle haksızlık oluyor. Kuzey gözleri dalıyor arkadaşlar. Suyun içindekilerin hepsini görüyor. Aa, Bulut bir şey buldu. Ne buldun Bulut? Bulut ne buldu? Göster bize. Göster bize Bulut. Bulut gösterene kadar Kuzey bulduklarını dizdi bile. Wow, Kuzey iki tane köpek bulmuş. Aa, Bulut da bulmuş. Hem de beyaz bir köpek. Ay, Bulut da köpüş oldu.
Ah.
Bulut köpüş oldu. Ağzına topları aldı. Kuzey bulmaya devam ediyor. Bulut oyun peşinde arkadaşlar. Aa, Bulut'un önüne ne geldi? Ne geldi Bulut? Yeşil bir dinozor.
Daha.
Evet minişler. Aa, Guru'nun arabası, bir tren, yeşil bir dinozor. Daha neler neler.
Bu bir iş.
Pembe bir tavşan.
Hepsi bitti, kontrol ettim.
Bitti mi? Bence bitti. Ben görüyorum hala. Ben görüyorum suyun içinde. Havuzun başına doğru gidin çocuklar. Havuzun başında varlar.
İşte buldum.
Ne buldun? Bir köpek daha bulmuş. Ve mavi bir papağan.
Üç tane. Üç tane.
Üç tane, evet üç tane. Ne buldun üç tane anneciğim?
Bir tane kedi, kedi, kedi.
Kedi. Kedi, hepsi kedi. Üç tane de kedi bulmuş. Evet, şimdi bakalım başka var mı? Bakın bakalım havuzda başka bir şey.
Bu ne ya? Wow.
Aa, evet bakın demiştim oyuncaklar bitmedi diye.
Nasıl ya?
Başka var mı? Bak bakalım.
Ama yoktu.
Başka kaldı mı suyun içinde? Bakın bakalım başka var mı suyun içinde? Aa, Bulut var mı? Sen buldun mu?
Master B.
Evet, bir mister Bean arabası. İşte bu kadar.
Ya Bulamadım.
Ay sen bulamadın. Neden bulamadın?
Ay içeride
Evet çocuklar, yeni oyuncaklarımız geldi. Hadi bakalım Bulut, bu sefer oyuncak çok ve şansın daha fazla. Bakalım Bulut hangi oyuncakları bulabilecek? Kuzey merak.
araba, hepsi araba.
Kuzey arabaları buldu. Dizsin bakalım hangi arabaları bulmuş. Bulut hadi.
Bir tane Bumblebee, bir tane Japonca bir araba için.
Evet. Wow, Hot Wheels'ın en güzel arabalarından. Bulut da askeri bir araba bulmuş. Evet bakalım başka neler bulacaksın Bulut. Evet, kağıdı sökülmüş anneciğim havuzun içinde. Bulut tam önünde bir şey var. Tam önünde, önünde, önünde ne varmış önünde?
Ah, işte bu araba. Ama ah, ah düşürdüm, bir tane kaldı elimde.
Ya geri alabilirsin anneciğim onları. Evet, askeri bir araba. Kuzey bulduklarını diziyor. Aa, Bulut bir otobüs ve bir dinozor bulmuş. Hadi diz bakalım dinozorları.
İşte bu yine.
Ay araba düştü. Araba düştü. Ben arabayı geri attım.
Çok soğuk.
Çok soğuk. Evet, rüzgar esti bu arada. Tamam bakalım. Hadi şimdi bulalım onları. Tek tek dizelim. Hadi Bulut. Aa, o da ne? Bulut. Bulut ne buldu? Bir harika kanatlar buldu. Ay dinozorlar Bulut'un önünde arkadaşlar. Dinozorların hepsi Bulut'un önüne gelmiş.
Batman arabası.
Evet, Batman arabası. Kuzey sen çok iyisin bu oyunda.
Çünkü gözlüğüm var.
Evet, Bulut'un gözlüğü olmadığı için çok iyi bulamıyor.
O da büyüdüğünde benim gibi görebilecek.
Evet, büyüdüğünde görebilir. Bulut uçak bulmuş, araba bul. Ay arabalar suyun içine geri düşüyor. Geri düşüyor arabalar. Aman Allah.
Aa!
Wow. Evet, diz bakalım anneciğim. Askeri bir araba, aman yarabbi neler neler varmış. Suyun içinde neler varmış. Kalan kalır, gidenler gider, hiç önemli değil.
İşte oluyor.
Hadi bakalım, bakın bakın oralarda da var, oralarda. Bulun hepsini. Neler var? Kuzey dağıldı arkadaşlar. Çok uzun süre kaldı.
Ah.
Hepsini buldu galiba. Wow. Kuzey bu sefer çok şey buldu.
Parmağım burada.
Ay cadı parmağı bulmuş Bulut.
Ne?
Bulut cadı parmağı bulmuş. Evet arkadaşlar. Başka neler buldunuz? Bakalım. Evet diz bakalım anneciğim. Dizin bakalım. Aa bak havuzun başında çok fazla oyuncaklar var. Havuzun başında çok oyuncaklar var. Neler var neler.
Aha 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 bir sürü daldım ve bir sürü daldım.
Bravo anneciğim, bir sürü. Aa bu sefer Bulut da çok güzel şeyler buldu. Evet bakalım, dizelim bakalım.
Yılan!
Yılan buldu Bulut. Evet o bir yılan. Ay meraklı tilkiyi buldu. Geyiği buldu. Kuzey ayağıyla bütün havuzdaki her şeyi devirdi arkadaşlar.
Allah gece oluyor. Gece oluyor.
Evet hava karardı. Güneş gidiyor arkadaşlar. Soğumaya başladı. Hadi bakalım şimdi teker teker kim ne çıkarıyor?
Aha.
Teker teker ne bulacaklar bakalım. Evet evet evet. Aa Bulut kırmızı bir araba. Kırmızı araba geri düştü suya. Mavi papağan geri düştü suya. Hepsi düşüyor.
Oy, hu hu, hazine gibi.
Evet, hazine gibi buldu Bulut.
Ama bir saniye.
Evet Kuzey.
Ben bunu kardeşim için yapıyorum.
Kardeşi için. Hepsini kardeşine Bulut. Kuzey bulduğu bütün şeyleri kardeşinin önüne atıyor. Kardeşi göremiyor çünkü. O yüzden Bulut hepsini abisinin yardımıyla bulmuş oldu. Tamam, içinde başka oyuncak kaldı mı çocuklar?
Var tabii ki, hepsi var.
Hadi bakalım toplamaya devam o zaman.
Tut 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 tut.
Toplayalım, toplayalım. Bu oyuncaklar hiç bitmiyor arkadaşlar. Havuz çok büyük çünkü asla bitmiyor.
Geliyorlar. Baştan sona kontrol edeceğim, bakalım var mı?
Hadi bakalım baştan sona kontrol et anneciğim. Tak gözlüğünü. Yeter bakalım ne kadar, ne kadar çıkacak, neler çıkacak içinden. Evet.
on bir, on iki, on üç, on dört, on dört tane var daha.
Bulut ya, Bulut yaramazlık yapıyor arkadaşlar, hile yapıyor. Bulduğumuz bütün oyuncakları içine geri atıyor. Bulut bu oyun hiç bitsin istemiyorsun herhalde anneciğim.
Ama böyle olmaz ki.
Ya Bulut, Bulut neler yaptın anneciğim ya. Bulut ve Kuzey artık şu an size çok iş düşüyor. Çünkü bulduğumuz bütün oyuncaklar suyun içinde. Hadi bakalım tekrardan bulmanız gerekecek. Başlayın bakalım, en çok oyuncağı kim bulacak? Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş.
Devam. Kuzey, Bulut, onların hepsini sen attın. Çıkar bakalım şimdi.
Bir tane.
Evet, güneş geri geldi. Hadi bakalım yeni.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet. Bulut oyundan çıktı galiba.
on iki etti.
Bulut oyundan çıktın mı anneciğim sen?
Aa!
Ama bulmuyorsun. Hepsini abim buldu.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam o zaman.
Aa!
Aa, Bulut askeri bir araba buldu.
Bak ya, bak.
Neler neler buluyorlar. Neler neler buldular aman Allah'ım. Evet arkadaşlar, Bulut ve Kuzey oyuncakları bulmaya devam ediyor. Biz oyuncakları bulmaya devam edeceğiz. Siz bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olun lütfen. Bay bay yapın çocuklar.
Bye bye. Bye bye.